Buradan çık. Mekanın sahibi var diyor. Çık.
Bilinmeyen numara arıyor. Ne alaka?
Nasıl? O kim lan?
Alo.
Bu ne lan? O kim?
Mavi bebek bu. Hadi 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 hadi.
Ne oluyor? Ah ah!
Ne oluyor?
Ah!
Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih.
Ben de Kerim.
Fatih.
Ben Naz.
Bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni bir vlogla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Kerim'in gettosundayız.
Evet.
Kerim'in home'a geldik arkadaşlar. Bakın şuna bakın ya. Otel gibi ev var adamın ya. Şuna, şuna bakın arkadaşlar. Böyle ev mi olur ya? Bugün arkadaşlar Kerim'in otelimsi evinde bir gün geçireceğiz ve şu an Kerim Bey bize yemek hazırlıyor.
Kanka ben yapıyoruz.
Kerim Bey, bugün ne yiyeceğiz?
Arkadaşlar Fatih şöyle bir makarna aldı A yüz birden.
Makarna mı yiyoruz cidden?
Yani makarna yiyeceğiz.
Cidden makarna mı yiyoruz?
Salçalı böyle.
Yani o kadar ben Antalya'dan geldim, o kadar öğrenci yerinden geldim, makarnanın dibini gördüm.
Salçalı ekmeğe sürüyorum.
Bana geldi yine makarna mı yapıyorsun?
Ağlatacağım beni, yapma bak.
Ciddi misin? Bana makarna mı yapıyorsun?
Bilerek yapmıyorum. Vallahi yapmıyorum. Kanka yapacak bir şey yok.
Peki Kerim Bey, makarna nasıl yapılır anlatın bakalım.
Şimdi ilk önce suyumuzu koyduk, tamam mı?
Şöyle suyu, kettle'ınız yok mu efendim? Suyu önce bir kettle'a ka...
Aa!
Aa, nasıl aşçısınız siz ya?
Aa!
Evet, bak bir damla dökersin. Şimdi arkadaşlar makarna yiyeceğiz. Zaten Kerim'in otelimsi evi gördüğünüz yani manyak bir yerde oturuyor. Böyle Antalya'da böyle yerler yok arkadaşlar. İstanbul'da topu böyle. İstanbul'da adım başı böyle gökdelen şey falan filan var. Antalya'da adım başı gecekondu var arkadaşlar. Çok değişik geliyor o yüzden böyle. Birden sanki köyden indik şehre yani. Değil mi?
Vallahi hype'landık. Bir yükseldik.
Hype'landık. Evet, hype'landık.
Bir yükseldik. Ama öyle bir yıkız ki uçaktan indik, bir uyumuşuz. Daha yeni uyandık dedim, ne oldu? Ben yedim dedim ağzımda.
Kerim Bey bize makarnanın püf noktalarını anlatacak. Kerim Bey, makarnanın püf noktaları nelerdir?
Makarna olması.
Evet, suyumuz ısındı ve şimdi Kerim Bey makarnaları yavaşça bir şekilde döküyoruz.
Bunu ortadan ikiye kıracak mıydık?
Evet, kıracaktın. Ya sen yap, Allah'ını seversen tut kamerayı ben yapayım.
Dur, dur, dur.
Arkadaşlar ben zaten makarna master yapmış bir insanım. Yani resmen master yaptım, doktora yaptım, her her bir şeyini makarna, her bir şeyini biliyorum ya. Şu şekilde. Neyse kırdık işte. Bu şekilde kırıyoruz arkadaşlar. Maça! Sen de makarna yiyeceksin. Yemeyecek herhalde. Neyse evet, sonra diğer kısmı alıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Makarnayı şöyle kırıyoruz. Biz evde kalırız ya, vallahi evde kalırız. Şu hale bak, makarna yapalım dedik. Her taraf su ya. Şimdi arkadaşlar makarnamızı sıcak suyun içine attık. Şimdi buna bir tane sos hazırlamamız gerekiyor. Kerim Bey, salça nerede? Salça nerede? Hadi nerede? Ben ring light tanrısıyım.
Fatih Bey ne yapıyorsunuz ya?
Ne bileyim oğlum ya. Makarna yandı, makarna yandı ya.
Kendi kendinizi çok kaptırdınız.
Makarna yandı, biz burada.
Oo, makarna yandı. Maça. Ay Aşkım. Aşkım lan Lenso Lens. Lenso Lens. Lenso. Huzur. Ne haber? Aşk böcüğü.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeği yaptık. Biz mi yemeği yaptık, yemek mi bizi yaptı?
Muazzam.
Bir insan salata, şuna bak ya, bir özenir bir salataya, bir özenir bir şey yapar. Şuna bak ya, sırrı mutfağın haline.
Anladın mı? Burayı bize ait değil.
Arkadaşlar ya, sana salata yapmayı öğreteceğim ben. Neyse arkadaşlar, şimdi yemeği yiyeceğiz biz. Yemeği yedikten sonra dışarı çıkacağız falan filan. Bir bakacağız işte etrafa. O zaman şimdi yemeğe geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik ve dışarı çıkıyoruz.
Aynen öyle.
Evet. Bakın maçı, maçı arkadaşlar gezdirmeye çıktık şu anda. Maçı ne kadar mutlu arkadaşlar. Çok mutlusun değil mi?
Değil galiba kanka, hiç değil, çok sinirli.
<laughs> Arkadaşlar asansörde kaldığı için çok şey stresli oldu. Sakin ol maçı ya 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 ne yapacağız biz arkadaşlar, ne yapacağız, ne yapacağız?
Ya biz ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi köpeğimizi gezdirmeye çıktık. Ne kadar da mutlu.
Vallahi çok mutlu şu anda. Bak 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 nasıl geziyor.
Ne kadar da mutlu. Neredesin, neredesin? Mutlu musun? Mutlu musun? Arkadaşlar hep böyle köpek olup gezmek istedim ya. Şu şunun şu tatlılığına bakın. Dur çek beni, çek beni. Evet, SmackDown'un bu bölümünde. Hadi oğlum, hadi. Hadi oğlum.
Ark.
Helal olsun, helal olsun koçuma. Helal olsun koçuma. İşte maça. Kedilerin bir numaralı düşmanı. Evet arkadaşlar, şimdi maçı birazcık da ben gezdiriyorum. Maçı arkadaşlar bayağı bir gezdi, bayağı bir yoruldu.
Evet arkadaşlar.
Çok değişik bir köpek bu ya. Köpek geliyor falan, köpekten korkuyor. Kediyle savaşıyor falan. Bu arkadaşlar dişi ama mesela diğer köpeklerle falan
Here's the easiest way to learn how to play the piano. Step one, download Simply Piano. Step
filan hiç şey yapmıyor, kaynaşmıyor yani. Erkek olsun ya da dişi olsun hiç böyle yanına falan filan yaklaşmıyor ya. Birazcık fazla enerji sarf ediyor. Mesela bak bak kendini nasıl şey yapıyor bak. Koşturuyor bak, iyice yoruldu artık gitmiyor. Ben onu artık ben <laughs> çekiyorum gibi. Bu şu kulübe ne lan?
Kanka orada normalde birinin olması gerekiyordu.
Kim vardı ki orada?
Kanka o site güvenliği işte oradan şey yapıyor.
Yok mu site güvenliği?
Kanka olması lazım. İlk defa burada boş yani.
Maça kokla orayı. Orayı.
Maçı hemen oraya...
Maç, maça kokla orayı. Kokla. Hadi kokla. Evet arkadaşlar, maçı şimdi araştırıyor. Güvenliğin nerede olduğunu bulacak. Kokla orayı. Bak bakayım bir.
Yok galiba.
Şu anda dedektif maçı arıyor arkadaşlar. Susana be. Çok merak ettiğim şey. Arkadaşlar hayatım boyunca hep bir güvenlik kulübesinin içine girmek istemişim. Ya çok güzel burası. Bak burada bir tane tenis raketi var.
Allah Allah. Onun orada ne işi var ya?
Bak bir, üzerinde bir şey yazıyor lan. Bu ne lan böyle?
Mekanın sahibi yazıyor ve bir surat var kanka.
Bu ne böyle?
Lan.
Yo.
Maçı o ne maçı? Kanka çık oradan çık. Mekanın sahibi var diyor, çık.
Çık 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 ama bomboş arkadaşlar, bomboş.
Ya sahibi kim? Güvenler. Nerede bu güvenlik?
Kanka bilmiyorum ya, inşallah bir şey olmaz oğlum. İlk defa burası boş.
Bir, bir şey diyeceğim. Bir, gü- güvenlik kulübesi niye bu kadar boş? İnsan bir bilgisayar atar, şey atar falan hani yani.
Va Kanka normalde olur olur, burada bir şey olmuş.
Canı sıkılır lan insan burada. İçerisi bayağı bir dağılmış gibi oğlum ya. Ama neyse çıkar herhalde güvenlik değil mi? Bir şey sıkıntı olmaz.
İnşallah kanka vallahi biz, bence de bir sorun olmaz.
Değiş.
Biz maçı gezdirmeye devam edelim ya.
Aynen biz maça gezmeye devam edelim.
Biz maçı aynen bu, bu tarz olaylarla uğraşmaya gerek yok.
Dur lan telefon çalıyor. O bilinmeyen numara arıyor. <laughs> Ne alaka?
Nasıl? O kim lan?
Alo. Bu ne lan?
O kim?
Çok değişik sesli biri arıyor beni. Dur hoparlörü hoparlörü verdim.
Kanka hoparlörü ver, hoparlörü hemen hızlıca ver, hızlıca ver.
Hoparlörü verdim. Alo.
Seni öldüreceğim.
Sen kimsin?
Kanka
Daha önce oynadığın mavi bebeği.
Mavi bebek bu.
ne diyor?
Güvenliği ben öldürdüm.
Güven güvenliği o öldürmüş. Güvenlik nerede? Nerede oğlum güvenlik? Nereye geçti?
O artık çıplaklarda.
Nasıl? Ne diyor o?
Oğlum bizi öldürecek diyor.
Seni
Ne diyor? Ne?
Bizi öldürecek diyor.
öldüreceğim.
Moruk moruk.
Dur, dur
Lan
Kapat kapat.
kapatma.
lan ne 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 diyor ne diyor?
Moruk gitmemiz lazım buradan moruk.
Lan, lan. Koş koş koş. Maça maça maça.
Maça maça sakin.
Acil gitmemiz lazım kanka.
Maça koş maça.
Her an her yerden gelebilir. Baksana kulübe.
Koş. Hadi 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 hadi. Oğlum her an peşimde oğlum. Hiçbir şey almayın.
Kanka geliyor kanka. Yürü yürü yürü. Yürü. Fatih dikkatli yürü Fatih.
Artık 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 oğlum artık.
Az kaldı az kaldı az kaldı.
Burada burada da bizi nasıl buluyorsun ya?
Her yerdeler her yerdeler. Hemen hızlı hızlı hızlı. Hemen kapıyı kapatmam lazım arkadaşlar. Ne oluyor?
Kapı açılmıyor.
Nasıl? Kanka kilitlemiş. Kilitlemiş kanka.
Oğlum ne yapacağız?
Kanka bir giriş daha var. Bir giriş var. Hemen oradan gidelim.
Tamam tamam hadi gidelim.
Hemen.
Aa ya.
Koş koş koş.
Koş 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 koş.
Kanka buradan biraz uzak.
Hadi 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 koş koş koş.
Kanka buradan sola dönüyorsun Fatih. Ben de arkama bakıyorum, sürekli biri geliyor olabilir. Geri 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 pardon. Arkadaşlar biri geliyor mu acaba?
Nereye geldik oğlum biz?
Kanka burası otopark. Dümdüz koş. Dümdüz koş. Maça da koşuyor arka.
Ben çok yoruldum.
Ben de Fatih dayanmamız lazım Fatih. Kanka bu senin numaranı nereden buldu Fatih?
Ben de bilmiyorum ya arkadaşlar, hep hep benim başıma geliyor zaten, çıldıracağım ya.
Bu senin numaranı nereden buldu?
Şuna bak, kaç kilometre öteye geldim, aramızda yedi yüz kilometre var, İstanbul'dan geldim, yine geliyor beni buluyor.
Vallahi arkadaşlar bunu karakterler çok sıkıntı olmaya başladı. Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Ya onlar ne?
Ben
Onlar ne?
ben ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse ki Fatih bırakmamış yok. Yoksa o ölürdü.
Vallahi ya hep zaten ne zaman böyle Burak Onurlarla olsam bunlara bir şey oluyor.
Evet.
Allah'tan onlar yok.
Hemen koşun. Hemen koşun.
Hemen kapat. Çıkar çıkar.
Daha hızlı git. Çabuk bas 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 hadi bas. Kurtulduk mu?
Evet, şu an kurtardık kanka. Kapıyı kilitlemiş giremeyelim diye.
Ya bak ya bak ya. Terledim vallahi terledim. Oğlum ya hadi gelsin artık ya.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ah ah.
Ne oluyor? Lan lan.
Ah, kaldık.
Ne oluyor kaldık? Moruk ne oluyor? Ne oluyor? Kaldık biz burada.
Kanka ışık gidip geldi.
Ya yeter artık ya. Nasıl bir yere getirdi bizi Kerim ya? Hadi oğlum hadi hadi artık.
Hadi açıl açıl açıl.
Aç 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 aç. Açıl. Açıl.
Ah, açtı Fatih.
Geldik mi?
Evet kanka, şu an kurtulduk. Şu an kurtulduk artık. Eve girelim kanka, güvenli.
Hadi hadi eve girelim eve girelim.
Eve girelim.
Oh. Arkadaşlar sonunda eve gelmeyi başardık. Abi biz ne yaşadık böyle ya?
Kanka çok kötüydü. Ben bir daha gece geç saatte dışarı çıkmam.
Abi vallahi arkadaşlar ya. Bir İstanbul'a gelelim dedik, bir gezelim dedik, bir köpeğimizi gezdirelim dedik. Onda bile başımıza dertten eksik gelmiyor arkadaşlar. Salmıyorlar bizi, vallahi bırakmıyorlar peşimizi. Ama ben bu işin peşini bırakmayacağım. O tavşan Beckham'ın işini bitireceğim. Siren yedinin işini bitireceğim. Mavi Bey'in işini bitireceğim. Bu burada kalmayacak. Bu da benim sözüm olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmişse like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize hoşçakalın. Bay bay.